Arkadaşlar biz şimdi ilk annem yapıyor bu şarkıyı.
Merhaba.
Kim iyi,
İlk önce kim güzel çalarsa ona
kim kim güzel çalarsa o kazanır.
e, o kazanacak ama ne kazanacak o? Ne vereceksin karşılığında? Hadi hadi on puan. Ne yapalım?
Karşılığında
Oradan puan alalım. Ee, güzel çalarsak böyle, güzel çalmazsak böyle, <laughs> tamam mı? <laughs> Bak ben de güzel çalmayacağım için <laughs> hep sıfır alacağım.
ey baba arkadaşlar.
<laughs> Sence nasıl oldu? <laughs> Bayıldım. <laughs>
Ya benim de yemiyor.
Ha? Evet, benimki bu kadar. Şimdi sıra sende. Ben böyle çalabildim. Yorum yazabilirsiniz de. Kim kötü kim güzel. <laughs> Bakalım kim daha güzel çalıyor. O ne? O nasıl bir çalma öyle Hira? <laughs> Tit tit tit. Tırırıt, tırt tırt tırt, tırırıt. <laughs> İki elle çalırsın. Ben tek elle çalıyorum ve sen tek elle çalma. İki elle birden şöyle çal. Bak şöyle de çalabilirsin. Şu siyahlar, siyahları da basabilirsin. Bak siyahlarla da çalıyor. Gel biraz daha kameraya karşı. İki elle daha güzel çalarsın. Bak böyle böyle yapıyorlar ya. <laughs> Evet, burada en güzel çalan kim? En güzel çalan o kazanıyor. Ee, beğendiyseniz yorum yazabilirsiniz. Beğenmediyseniz de gene yorum yazabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Değil mi kızım? Yorum yazmak da serbest ama kötü yorum değil, güzel yorum.
Ağzım yoruldum.
Yani yorumun da kötüsü yani o kadar çok kötü değil yani.